Evet çocuklar, defterleri çıkartın. Hocam biz çantayı getirmedik ki. Da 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 da. Zil çaldığına göre dışarıya çıkabilirsiniz. Okuldan kaçak olur. Video bitti, kanala abone ol. Kanka okuldan kaçtığımız iyi oldu. Evet kanka, bayağı iyi oldu. Eve girerler. Kanka gel hadi oyun oynayalım. Video bitti, kanala abone olun. Kanka biz ne oynayacağız? Zombilerden kaçış oynayacağız. O sırada oyunun içine ışınlanırlar. Video bitti, kanala abone olun.